Trabzonspor'a yıldız oyuncu e,
Spordan sorumlu eski Devlet Bakanı Mehmet Ali Yılmaz, İstanbul Beşiktaş'taki evinde ölü bulundu. Mehmet Ali Yılmaz, yirmi bir Ekim bin dokuz yüz kırk sekiz günü Trabzon'da dünyaya geldi. İstanbul Mühendislik ve Mimarlık Akademisi İnşaat Fakültesini bitirdi. Bankacılık, basın alanlarıyla ilgilendi. Tek-Art Holding ve Yılmaz Yayınları A Ş Yönetim Kurulu Başkanı, Güneş Gazetesi sahibi, Titibank Yönetim Kurulu Başkanı, Trabzonspor Kulübü Başkanı, Mühendisler Odası, Müteahhitler Sendikası, İstanbul Gazeteciler Cemiyeti, Gazete Sahipleri Sendikası ve Türkiye Spor Yazarları Derneği üyesi olarak görev yaptı. Yılmaz, bin dokuz yüz doksan bir genel seçimlerinde D Y P'den Trabzon Milletvekili seçilerek yirmi on bin dokuz yüz doksan bir yirmi dört on iki bin dokuz yüz doksan beş arası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama çalışmalarına katıldı. kırk dokuzuncu ve ellinci hükümette spordan sorumlu devlet bakanı olarak yer aldı. Bakanlığı döneminde Türkiye Futbol Federasyonu'na özerklik getirdi. Futbolda havuz sistemini düzenleyen kişidir. Trabzonspor'a tesis kazandırdı. Evli, beş çocuk babasıdır. Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Bak, hayatını kaybeden eski spordan sorumlu devlet bakanı ve Trabzonspor'un eski başkanlarından Mehmet Ali Yılmaz için taziye mesajı yayınladı. Bakan Bak, taziye mesajında şu ifadelere yer verdi. kırk dokuzuncu ve ellinci hükümetlerde Gençlik ve Spordan sorumlu Devlet Bakanlığı yapmış, uzun süre Trabzonspor Kulübü Başkanlığında bulunmuş, Türk sporuna önemli katkıları olan Sayın Mehmet Ali Yılmaz'ın vefatını derin bir teessürle öğrenmiş bulunuyorum. Merhum Mehmet Ali Yılmaz'a Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve tüm spor camiamıza başsağlığı diliyorum.